Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Spanning Tree protokolünü anlatmadan önce anlatacağım bir konu var. Adı da yedekli yollar. Redundancy. Redundancy olması gerek zannedersem. Nedir yedekli yollar? Bir switch'imiz var. Hatta 3 tane switch'imiz var. Farklı farklı 2 tane de olabilir, 5 tane de olabilir. 2 switch arasında 5 kablo da koyabilirsin. 3 switch arasında birer tane kablo da dizebilirsin. İşte ikişer tane kablo da dizebilirsin. Bunlar hep yedekli yollar değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel. Ama bu yedekli yolların dezavantajı var işte arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. Başlayalım. Şimdi ben 2960 switch 3 tane koyacağım. Ve şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın switchler açılıyor. No spanning tree VLAN 1. Şimdi bu dezavantajları engelleyen yapıya bir spanning tree yapısı diyoruz arkadaşlar. O yüzden spanning tree'yi ben kapatıyorum. Şöyle kapatmış olduk. Aynı şekilde hepsini yapacağım. Buraya da yapacağım. Bunları belirgin bir interface'lere bağlayalım da arkadaşlar. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir şey var, onu göstereceğim. Bakın şimdi. Bakın hemen yeşil oldu. Hemen yeşil oldu. Normalde hemen olmaz arkadaşlar. Nedeni spanning tree hesaplamasını yapması. Şimdi 23 24 24 23 ve şuraya 23 24. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Spanning Tree çalışmıyor ve tüm protokoller ama tüm hatların tamamı yeşil, yani şeye açık. Normalde bir tane burada turuncu bir kapalı bir bloklanmış hat oluyordu. Hepsini açıklayacağım. Şimdi iki tane PC koyacağım arkadaşlar ben. Şimdi PC'lere IP vermeden önce bahsetmek istediğim şey bu dezavantajları nelerdir? Bu dezavantajları arkadaşlar MAC tutarsızlığı ve Loop arkadaşlar. Şimdi bir broadcast mesajı verdiğimizde düşünsenize, broadcast mesajından loop yapıyor. Abo, bitmeyen broadcast mesajı. Zaten FFF 48 biti at IP olarak 255 255 255 255 sürekli gönderiyor. Sürekli mesajı yeniliyor. Hop, ağ çöker arkadaşlar. DDoS saldırısı gibi bir şey olur. İşte bunlardan kaçınmak için veya unicast bir mesajın hedefini bilemediği ve tüm switch'in tüm interface'lere ne der ona taşırdığı bir şey de olabilir. Yani loop. Ama unicast bir mesaj unicast bir mesajsa loop olmaz arkadaşlar. Niye? Gideceği yeri biliyor. Router da biliyor. Mesaj buradan gelir. Tak buradan gider. Çünkü biliyorlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Simülasyon tabını açacağım ben. Edit Filters'a geleceğim ve hepsini kapatacağım. Sadece IP, ARP ve ICMP açık kalacak arkadaşlar bu derste. Şimdi IP vereceğim. 10.10.10.1 diyeceğim ve 255 255 255 dediğim. Harika. Şimdi olaya bakın arkadaşlar. Mesaj gidiyor. Çok güzel. Mesajın içeriğine bakalım. Inbound, outbound. Hedefe baktığımızda 48 biti F. Tamam. Bu da çok iyi. Hayda. Tamam. Aslında haydadan kastım doğru olanı yaptı. Tekrar 3 cihaza gönderdi. Diğer iki cihaza da gönderdi. Şimdi bu cihazın ne yapması gerek? Zaten buradan geldi. Buna göndermesi gerek. Bu cihazın da şuraya göndermesi gerek. Çünkü taşırması gerek. Bu bir broadcast mesaj. Ve ARP protokolüne baktığımızda İnternet 2 protokolü FFF. Değil mi? Şimdi bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesaj buraya gitti. Bakın hala daha gönderiyor. Burada duraklatalım arkadaşlar ve bazı paketleri izleyelim. Şimdi bakın Fast Ethernet 23'e bağlı bu switch. Yani buradan bir mesaj geldiğinde şöyle şöyle exit diyeceğim. Show MAC address table dediğimizde bakın burada diyor ki arkadaşlar Fast Ethernet 23'e, bakın 23 24 23 24 ve Fast Ethernet 1. Şimdi nereye gitti şey?
Arkadaşlar nereye gitti ya? Allah Allah. Ha, kayboldu arkadaşlar. İlginç. Şuraya bakacağız. Şimdi mesajın Fast Ethernet 1'den çıktığını biliyoruz ve bu cihazın MAC adresinin biz şöyle ne yapmamız gerek? Ping komutu ip config all dersek bu cihazın MAC adresinin, bakın, physical adres 7022 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şuraya gelelim. Bakın, 7022'nin Fast Ethernet 23'e bağlı olduğunu gösteriyor. 7022 Fast Ethernet 23'e mi bağlı arkadaşlar? Fast Ethernet 1'e bağlı. Allah Allah. Neden burada? Çünkü burada bir karışıklık olmuş. Sanki bu mesaj Fast Ethernet 23'ten gönderilmiş gibisinden bir kafa karışıklığı var ve aslında şöyle bir daha show MAC address table yaparsak değişebilme ihtimalini görebilir miyiz? Yok, şu an görmüyoruz. Bir daha aslında bir daha şöyle yapalım. Yok, görmedik. Fark etmez. Şuraya gelelim arkadaşlar. Ben şuraya şimdi exit diyeceğim. Show MAC address table dediğimizde bakın 7022'nin Fast Ethernet 24'te olduğunu görüyoruz. Ulan bunun Fast Ethernet 24'üne baktığımda Fast Ethernet 4'e bir host mu bağlı? Değil. İşte arkadaşlar, MAC tutarsızlığı dediğimiz olay da bu. Ya loop da işte bu, bakın şu olaya da biz loop diyoruz. Sürekli mesajın tekrarlanması, döngü olmasına biz loop diyoruz. Şunu da hemen hemen reset solution diyorum. Çünkü birazdan patlayacağız arkadaşlar. Çökecek. Aslında arkadaşlar çok kısa bir video oldu ya. Niye bu kadar kısa bir video oldu? Biraz daha uzun bekliyordum. Neyse, tabi doğru. Şundan dolayı. İşte biz bunun önüne geçmek için şöyle aslında şuraya gelelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Spanning Tree'yi aktif edeceğiz. Spanning Tree bunun önüne geçiyor arkadaşlar. Ve paste diyeceğim ve ardından sadece no kısmını söyleyeceğim. Tabi şuradan arkadaşlar benim bir an önce real time'e geçmem gerekiyor. Patlayacağız yoksa, kasıyor arkadaşlar. Devam edelim ve paste edelim. Paste paste. Spanning tree'yi koyduk. Şu an bile kasıyor arkadaşlar, inanır mısınız?
Zaten belli oluyordur. Tamam. Şimdi bence yavaş yavaş bekleyelim, hızlandırmayalım. Olay bundan ibaret aslında. Şimdi MAC tablolarını temizleyeceğim ben arkadaşlar. Bakın öncekisinde yavaş yavaş bağlanıyordu ama hızlı hızlı birden hepsi yeşil oldu ama burada öyle bir şey olmadı maalesef. Normalde kendi aralarında şu an bu BPDU mesajları dediğimiz, sonradan açıklayacağım, bir sonraki videoya denk gelecek. Bu STP protokolü ile ilgili bir mesaj gönderilecek ve bu mesaj BPDU mesajları multicast bir mesajdır. E, İlk önce converge zamanı dediğimiz tüm cihazların birbirleriyle kapıştığı, aynen öyle kapıştığı, birbirleri arasında kimin kral olacağını karar verdikleri converge zamanında 2 saniye arayla gönderdikleri mesaj vardır. Bir de sadece kralın gönderdiği, kralın seçildikten sonra belli yöntemleri var onların. İşte VLAN ID, sonra yük, öncelik ID gibisinden falan bir şeyleri var onların. Onları da konuşacağız. Neyse, yani şu an baktığımızda işte birbirleriyle BPDU mesajları gönderdiler ve kök köprü seçildi. Yani root köprü seçildi. Şu an bloklanmış portta seçildi. Şu an şöyle geleceğim ve exit diyeceğim. Clear MAC address table. Buraya da geleceğim. Burayı da yapacağım. Sonra şuraya geleceğim. Harika. Şimdi arkadaşlar buna ben bir IP atacağım. Baştan bir IP atacağım. Hatta şuna IP atayım. Config 192 168 18.96 diyeyim. Ne oldu? Öldürecek arkadaşlar bu program beni çalışırken gerçekten. Evet. Şahane. Şimdi mesajı göndereceğim. Şu an Şimdi bu MAC adresi arkadaşlar Fast Ethernet 1'e bağlı. Ne 24'e ne 23'e bağlı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yine mesajın bir 48 bitlik bir broadcast mesajı olduğunu biliyoruz. Ama dediğim gibi Fast Ethernet 1'e bağlı bir mesaj. Ve ne yaptı arkadaşlar? Bakın. Burası bloklanmış bir alan. Mesajı buraya göndermedi. Farkındaysanız buradan iletmedi. Şimdi ne yapacak? Bir görelim. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Yani kontrolünü yaptı. Şu an bu ARP mesajının amacı bir MAC adresi öğrenmek değil. Bu IP adresinin diğer cihazlara statik olarak atanıp atanmadığını kontrol etmek ve baktığımızda arkadaşlar Fast Ethernet 23'ten geçmedi. Neden geçmedi? Bloklanmış olduğundan geçmedi. Ben size ne diyecektim? Bir an duraksadım. Aklımdaydı, unuttum ya. Şöyle bir düşüneyim. Şöyle aklıma gelir ya. Şöyle şey yapalım. Bakın arkadaşlar, Fast Ethernet 21'e bağlı 5B24. Şimdi ben buraya geldiğimde o IP ile alakalı bir şey görmeyeceğim. Gerçi şu an belki şöyle show MAC table şu an gördüm çünkü bu mesaj iletildiği için gördüm arkadaşlar. Fast Ethernet 23'ten geldi. Şuradan geldi. Buraya iletildi. Bu cihaz bunun MAC adresini tuttu. Ama mesela daha demin gösterdiğim gibi işte şöyle tıkladığımızda bir daha aynı örnekten yapalım. Fast Ethernet 1 değil de burası işte Fast Ethernet 24 olsaydı ve şu 23 olsaydı arkadaşlar ne olacaktı? Bu mesaj bu cihaz Fast Ethernet 23'e bağlıymış gibi aklı karışacaktı. Çünkü mesaj oradan gidecekti. Anladınız mı? Veya gelecekti. İşte burada işte daha deminki olaya dediğimiz MAC tutarsızlığı gerçekleşecekti ama burada gerçekleşmedi tabii. Şimdi Şöyle yapalım arkadaşlar. Reset Solution diyelim. Aslında videoyu bilerek bir hem pratik yapmak açısından bilerek de uzatıyorum. Videoda biraz 20 dakika ulaşsın istiyorum. Tamam. Aynı şekilde tüm işlemleri bir daha tekrarlayacağız. Clear MAC Table, Show MAC Address Table, Configuration. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Ya da neyse. No spanning tree VLAN 1 1005 diyeceğim. Ne oldu? Yanlış yazmışız. Güzel. Aynı işlemler burada. Clear MAC address table. Tamam. Silmemiz yeterli. No spanning tree. Tamam. Buraya geçelim. Clear MAC address table. Show MAC address table. Configuration'a gel ve no spanning tree dedik. Gördüğünüz gibi bir daha aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu cihazın Fast Ethernet 1'e bağlı olduğunu unutmayın. Şu an açık olduğundan ben de tıklıyorum tıklıyorum, niye olmadı diyorum. 100 189 dedim. Arkadaşlar, ARP mesajının gelmesini bekledim. O yüzden videoyu duraklattım. Şimdi gördüğünüz gibi ARP mesajı geldi. Şunu ben diğer ekranıma alıyorum ve mesajın gitmesi için çalıştır butonuna basıyorum. Mesaj gidiyor. Şimdi ne yapacak? Bir buradan iletecek, bir buradan iletecek. Evet, gayet güzel. Şimdi şöyle exit diyeceğim ve show MAC address table'a baktığımızda 5B24'ün Fast Ethernet 1'den çıktığını biliyoruz. Fast Ethernet 1'e bağlı olduğunu biliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Şu an mesajlar buradan geldi, buraya gitti. Biri de şuraya gönderdi. Şimdi buraya giden mesaj, bakın. Buraya gelen mesaj buraya gönderdi. Buraya gelen mesaj buraya gönderdi. Şimdi bu mesajı geldiği gibi bu tarafa gönderecek. Yani şöyle şuraya gönderecek arkadaşlar. İyi bakın. Bakın gönderdi. Ve Fast Ethernet 24'ten geldi arkadaşlar. Şimdi tabi Şöyle, pardon, bir dakika. Bir daha bakalım. Aynı zamanda 24'ten de geçiyor ya arkadaşlar. O yüzden dedim. Şöyle baktığımızda evet. Mesaj doğru. Fast Internet 24'ten gelmiyor. Aslında Fast Internet 24'ten geçiyor ama 23 24 demesini bekliyorum ama yani şuradaki mantığı anladınız. Fast Internet 23'ten mesaj geldi. Ne dedi? Ya bu mesajı ben Fast Internet 23'ten gönderiyorum. Demek ki bana bağlı bir cihaz. Çünkü ben uç cihaz bana mesaj attı. Ben de dağıtıcı elemanım. Bundan daha önce bahsetmiştik. Demek ki bana bağlı diyor ve gördüğünüz gibi aklı karışıyor keratanın. Devam edelim. Biraz devam edelim bakalım nasıl bir sonuçlar alacağız. Mesela şu switch'e bakalım arkadaşlar. Exit diyelim ve eski komutlarımızdan baktığımızda bakın Fast Ethernet 23'ten diyor. Geldiğimizde Fast Ethernet 23 mesela şurası 24 işte buradan gelmiş. Yani sen düşün artık arkadaşlar. Yani bu cihaz Fast Ethernet 23'e mi bağlı? Değil. Switch'e bağlı ve mesela burada 5B24 diyor. Yani 5B24'ün adresini şuradan bak göstereyim ben sizlere. Şurayı kastı arkadaşlar. Şunu real time'e getirelim ve ardından şuraya geleceğiz ve IP config all dedikten sonra bakın 5B24 burada arkadaşlar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşte bu tarz olayların karşısına bir sonraki derste isteyeceğimiz STP çıkıyor. STP Spanning Tree Protocol, Türkçesi yayılan ağaç anlamında. E, işte kısacası bu. STP bu sebeple ortaya çıkıyor. Bundan sonraki video da aslında böyle kısa bir olabilir ama işte kısa kısa nereye kadar, bir zamandan sonra uzayacak arkadaşlar. Çünkü örnekler çözmeye başlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Var görüyorum. 16 aboneye ulaştık. Yani aslında küçük bir şey gibi gözükebilir, belki hiç komik de gözükebilir ama e, iyi bazen çok nadiren, çok çok zaten normal, nadiren sorular ve teşekkürler alıyorum. Bu beni mutlu ediyor. Umarım daha çok gelir. Umarım eksiklerim varsa siz bana yazarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.